Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel bileklik nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Yapımı oldukça basit ve çok şık bir bileklik. Bunun için arkadaşlar 0-11 numara cam kum boncukları 0-11 numara. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Ben zemini beyaz yapacağım için beyaz renkte çalışacağım. Yani bundaki gibi. Şimdi ilk olarak takı iğnemize boncuk ipimizi, takı ipimizi 1,5 metre uzunluğunda takalım ve başlayalım. İlk olarak 6 tane beyaz boncuk alıyorum ve halkayı yaparak başlıyorum. 6 tane beyaz boncuk aldım. İlerletiyorum. Alttan yukarıya hepsinden çıkış yapıyorum. 2 kere sıkıca düğüm atıyorum. Ve hiç boncuk almadan boncuklarımın etrafında dönüyorum. Şimdi arkadaşlar modelimize geçebiliriz. 5 tane beyaz boncuk alıyorum. Bu zemin rengimiz 5 tane. 4 tane de turuncuyla başlıyorum. 5 beyaz, 4 turuncu. İlerletiyorum. Buradaki turuncudan <clears throat> pardon, alttan yukarıya çıkış yapıyorum ve burada bu şekil olacak. Tekrar 5 tane beyaz boncuk alalım. 4 tane kırmızı boncuk alıyorum. İlerletiyorum. Buradaki kırmızıdan alttan yukarıya çıkış yapalım. Elimizle düzeltelim. Tekrar 5 beyaz, 4 tane turkuaz, ilerletiyorum. En alttaki turkuazdan alttan yukarıya çıkış yapıyorum. Elimle düzeltiyorum.
Bir kere daha yapayım. Ben bunu ilerletmeyeceğim arkadaşlar. Video için küçücük yapacağım. Zaten siz de anlarsınız. Gayet açıklayıcı olacak. Yani ilerletmeyeceğim bunu. Küçük bir çalışma yapıyorum size. Yine 5 beyaz 4 sarı aldım. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. En alttaki sarıdan alttan yukarıya çıkış yapıyorum. Şimdi istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar yaptık. Ben şimdi çok vaktim yok. Bunu devam ettiremeyeceğim. Sadece size bitişini göstereceğim. Şimdi kaç? 11 tane beyaz boncuk alalım. 4, 5, 6. 11 tane beyaz boncuk aldım. Geri dönmeyi ve kapamayı gösteriyorum arkadaşlar. 2, 4, 6 tane boncuğumdan alttan yukarıya altısından ilerliyorum. Bakın, hem geri döndüm hem halkamı yaptım. Buranın bu 6 tane boncuğun etrafında bir tur dönelim. Hiç boncuk almadan. Aralarda yine 5 tane boncukla devam edeceğiz. 3, 4, 5 ve en alttaki sarıdan bu şekilde ilerleyelim. Bakın. Yani teknik bu arkadaşlar. İstediğiniz uzunluğa gelinceye kadar yapıyorsunuz. Sonra benim bu gösterdiğim şekilde geri dönüşü ve bitişi yapıyorsunuz. 5 tane boncuk aldım. En alttaki turkuazdan. Ben size minimal örneğini gösteriyorum. 5 tane boncuk alıyoruz. En alttaki boncuktan ilerliyoruz. 5 tane boncuk alıyoruz. En alttaki turuncudan 5 tane boncuk alalım. Buradaki beyazdan. Bakın başladığımız yere geldik. Burada da bitiş için düğüm atacağım. Düğümü çok çekmiyoruz. Kararında 2 defa düğüm attım ve kesip yakalım.
Umarım anlaşılır olmuştur. Yani ben bir bileklik uzunluğunda yapmadım. Sadece size bu bileklik nasıl dokunur onu gösterdim. Bakın oldukça güzel ve çok kolay. Yani 10 dakika içinde bir adet bilekliği yaparsınız. Belki de 2 tane. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.